Gel peki baba oyun oynuyoruz.
Babaanne oyunu değil bu, kedi oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda özgürüz.
Babaanne oyun.
Bu evde tek kediyiz. İstediğimizi yapacağız. Televizyonu düşüreceğiz. Abajuru düşüreceğiz.
O kedi.
Ateşle oynayacağız. Balıkları düşüreceğiz. Kedi kakasını dağıtacağız. Ee, avizeleri de düşüreceğiz.
Tatlı kapacak. Tatlı kapacak.
Koltukları yırtacağız mı peki?
Evet.
Koltukları da yırtacağız. Bak koltukların üstünde düşürüyor. Hoppa! Başlayalım mı? Televizyonu düşürdük. Televizyonu düşürdük. Kaçalım kaçalım.
Çocuk burada arkadaşlar. Çocuk.
Kafamıza vur. Biz ne yaptık? Yukarıdaki avizeyi düşürdük arkadaşlar. Sonra saklandık oraya.
Bakayım mı? Bakayım. Bakayım mı?
Hasan düştü ama şimdi düzelmiştir. Yeniden başladığı için. Hemen düzeldi zannedersem. Hemen bakalım. Evet, şu anda bu yerinde. Az önce düşürdük biz bunu. Sonra ne oldu biliyor musunuz?
Babamın değil, onun değil.
Sonra ne oldu?
Ne oldu?
Saklandık. Sonra bizi yakaladı ya.
Böyle saklan geldim.
Haydi balık pişirelim arkadaşlar. Şimdi şuradan bir balık alalım elimize. Mavi balık sevmez misin? Niye öyle yaptın?
Şaka yaptım şaka.
Mavi balıktan hoşlanmıyorsun anlaşılan. Demek ki sen mavi balık sevmiyorsun Ahsen.
Ben bir balık seviyorum. Ben siyah balık.
Ben bu balığı buraya koydum. Bakın arkadaşlar pişiriyor, pişiyor, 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 pişiyor.
Bakayım. Baba atla. Atla.
Aşkım atlayamadım hayatım.
Oraya atla. Şuradan atla.
Hop çocuğum. Heh.
Hadi oradan git.
Tıkır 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 tıkır.
Allah.
Ocağın altını kapatmadık. Kapatamıyor muyuz?
Al, al, al.
Ah!
Hayır.
Gerekiyordu. Yine yakalandık arkadaşlar. Biz niye yakalanıyoruz her şey?
Api, api.
Başka neler yapabiliyoruz bakalım. Şu şeyleri, bu şeyi düşürebiliyoruz. Hoppa! Bize Hasan ya. Ben o kadar hızlı koşuyorum oysa. Kediler hızlı koşamaz mı?
Kaçar.
E ama biz, bizi hemen yakalıyor bu. Demek ki kediler pek de hızlı koşamazmış aslında. Buraya tırmanabiliyoruz.
Atla, atla ben tırmanırım. Ben tırmanırım aslında.
Aslında sen de tırmanabiliyorsun. Akvaryumun içine atlayacağım şimdi bakalım. Atla, zıpla, hopla. Balıkları görüyor musun? Kedi için ne kadar... Bak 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 bak.
Çok Bu balık. Onu eline götürüyor.
Bunu yerine bırakayım mı ne dersin?
Ay yetişemedim. Babaanne yerine götür.
Babaanne asla baba yanımızdan geçiyor, bizi görmedi, yürü.
Atla atla atla.
Bu balığı buraya atalım Ahsen. Bu küvete atalım. Burada bir küvet var. Küvetin içine atalım. Burada büyüsün bu. Kocaman olsun.
Tamam. Ay balığımız oldu. Ay balığımız oldu.
Balık, balık, balık. Bu kapı ne kapısı acaba?
Açık açık kapı.
Hayır, açılmıyor. Açıl kapı, açıl. Açıl kapı, açıl. Açılmıyor. Bu, bunlar aslında bizim için bunlarla oynayabiliyor olmamız lazım ama oynayamıyoruz arkadaşlar.
Balonun üstünü sür.
Nasıl yani?
Balonun üstünü sür yani.
Balonu mu?
Evet.
Ah, aslında bunu bırakırsak bakalım arkadaşlar, bunu bıraktığımız zaman sizce yanar mı bu?
Yanar. O.
Altı, altı yanıyor, bu balık yanar mı dersin?
Baba al.
Yanar mı derken yanar mı? Yangın çıkar mı yani?
Yanmaz.
Ama niye?
Yanar yanar.
Uzun süre bekleteceğiz.
Yanmaz yanmaz.
Yanar mı yanmaz mı?
Yanmaz.
Yanar mı yanmaz mı?
Yanmaz.
Yanar mı yanmaz mı?
Yanmaz.
Ee, ben yanar diyorum. Aa sen yanmaz diyor. Sizin fikriniz nedir çocuklar? Hemen yorumlarda belirtin bunu. Evet.
Babaanne geliyor bakayım.
Evet, evet. Sonra bakalım.
Bakayım babaanneye bak.
Babaanne, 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 babaanne. Neredesin babaanne? Babaanne, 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 babaanne. Nereye gittin babaanne?
Ne?
Ne? Buradasın. Nereye bakıyor Ahsen? Yüce dağlara bakıyor.
Evet. Patlamış dağlara bakın.
Aa, manzarası da güzelmiş. Patlamış dağlar ne dağlar? Yanar dağlar.
Dağlar, yanardağlar nerede?
Yanar dağlar. Burada yanardağ.
Maşada dalmıştım yanardağlardan.
Maşalarda görmüş müydün kocayla?
Evet.
Evet, yanardağ oyun oynuyorlardı. Şurada kedi. Peki bu ateşin içerisine girersek yanar mı yanmaz mı? Yanar mı yanmaz mı?
Yanmaz.
Hadi bunu yorumlarda belirtin o zaman.
Ama gidemiyoruz.
Gidemiyoruz ki.
Ama burası mı?
Aa, aa sen bir şey daha keşfettim. Aa, bu balıkmış. Ben de başka bir şey zannettim.
Aa, havaya bak.
Babaanne, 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 babaanne.
Baba havaya bak baba. Havaya bak.
Ne var havada?
Bak.
Aa, Ahsen burada bir sürü düşürülecek, düşürülecek vazo var. Çok vazo var, harika vazo var ama buraya nasıl ulaşacağız onu bilmiyorum ben.
Atla atla.
Nasıl atlayacağım? Nasıl atlayacağım? Buradan atlayabilir miyim?
At, onu ya, onu aç. Onu aç.
Arkadaşlar bir oraya atlamayı deneyeyim.
Onu, onu aç. Onu aç.
Aşkım onun içinde ne var acaba? Buzdolabının içinde.
Aç aç aç.
Açmıyor, açmıyor, açmıyor.
Susun. Attı. Geri götür. Om, ben yiyeceğim.
Kusura bakma.
Baba baba.
Ye ye ye.
Ay, ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
<laughs> O yenmiyor işte.
Ben yiyeceğim.
Bir tane kalmış, yenmiyor. Ha, yeniyormuş.
<laughs> Ben kazandım.
Sen kazandın tabii.
Sen kazandın Ahsen.
Hadi gidiyorum ben.
Bir dakika, bir dakika aşkım.
Hadi gidiyorum.